Ha?
Aa, şuna bakın.
Şuna bakın.
Aa, şuna baksanıza.
Şuna bakın.
Hii.
Oh, yaklaşıyor.
Bu harika. Üzerimize geliyor.
Ha.
Korkmayın, gerçek değil ki.
Ama hareket ediyor.
Bakamayacağım galiba.
Ben de.
<laughs>
Refik amca tren üzerimizden geçip gidecek sandım. Sinema gerçek gibiydi.
<laughs>
Ben de bir ara kalkıp kaçmayı bile düşündüm.
Söylediğine göre filmin ilk gösteriminde bütün salon yerinden kalkıp kaçmaya başlamış.
<laughs> Fotoğrafın canlanmış haline benziyor.
Aslında öyle de denebilir. Filmin nasıl yapıldığını Osman'la Aziz'e anlatmıştım. Sizler de kardeşlerinize anlatın, tamam mı?
Tamam Refik amca.
Evet, şimdi biraz hazırlık yapmam lazım. Tekrar cepheye gidiyorum.
Fotoğraf mı çekeceksin baba?
Hayır, bu sefer canlı fotoğraf çekeceğim.
Babamları filme mi çekeceksin Refik amca?
Babamı filmdeki insanlar gibi görebilecek miyiz?
Karşılaşırsak elbette çekeceğim.
Yaşasın!
Yaşasın! Çok heyecanlandım.
Çok heyecanlandım.
Hadi abi, ne zaman bitecek?
Sabredin biraz, bitmek üzere.
Ama çok merak ediyoruz.
<chuckles> Sinemadan çok etkilendiniz galiba.
Çok. Trenli filmi sen de izlemiş miydin anne?
Evet, İstanbul'a gelen ilk filmdi o.
Hazır mısınız?
Çoktan.
Resimler hareket ediyor.
Sinemada olduğu gibi.
Yani her anımızın bir fotoğrafını çekip ard arda koyarsak bir sinema filmi elde etmiş oluruz.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi.
Mehmet, Zeynep, ne yapıyorsunuz burada çocuklar?
Gazeteye gitmeden önce senden bir şey rica edeceklermiş Refik amca. Bana bile söylemediler.
Çok merak ettim doğrusu.
Bak Refik amca, abim dün akşam bize ne yaptı?
Hmm, aferin Osman, şahane olmuş.
Biz de düşündük ki eğer fotoğraflarımızı bu şekilde çekerseniz onları bir araya getirip babam için bir film hazırlayabiliriz.
<laughs> Çok iyi düşünmüşsünüz. Benim biraz işlerim var ama gazete dağıtımı bittikten sonra Aziz ve Osman fotoğraflarınızı çekebilir belki.
Çekeriz tabii.
Babam çok sevinir. Öyleyse hemen dağıtımı bitirelim de ışığı kaçırmayalım.
Ama makine bu akşam elimde olsun. Biliyorsunuz, yarın Çanakkale'ye doğru yola çıkacağım.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Aa, gitmişler bile. Ya geç kalırlarsa Mehmet?
Kalmazlar herhalde. Görmedin mi? Hemen işe koyuldular.
Ya bir aksilik çıkarsa?
Çıkmaz herhalde.
Çıkarsa ışığı kaçırırız. Fotoğraflarımızı da çekemezler.
Peki ne yapacağız?
Abimleri bulup onlara yardım edelim. Dördümüz hızlıca dağıtırız.
Doğru söylüyorsun. Hadi öyleyse gidelim. Kesin çarşıdan başlamışlardır.
Anne, abimlerin yanına gidiyoruz. Gazete dağıtımına yardım edeceğiz.
Tamam çocuklar, geç kalmayın.
Komutanım, size bir telgraf var.
Getir asker. on dokuzuncu Tümen Komutanı Albay Mustafa Kemal Bey, kendi tümeninin komutasını Yarbay Şefik Bey'e teslim ederek Anafartalar Grup Komutanlığı'na atanmıştır.
Nasıl dağıtacağınızı anladınız değil mi?
Güneş batmadan bitiririz değil mi abi?
Eğer dediklerimizi yaparsanız bitiririz.
Siz hiç merak etmeyin. Zeynep sıkı tutun.
<laughs> Çok eğlenceli.
<laughs>
<laughs>
Sanırım abim buradaki evleri tarif etti.
Hadi vakit kaybetmeden dağıtalım Mehmet. Abim biraz endişelendi ama düşündüğümden kolaymış.
Bence de çok iyi gidiyoruz. Hadi devam edelim.
Bu sokağı da mı dağıtmışlar?
Bu sokağı biz dağıtacaktık. Plana uymuyorlar.
Öyleyse burada boşuna vakit kaybetmeyelim.
İyi ama hangi sokağa gideceğiz? İşler iyice karıştı.
<laughs> Heyecandan kafaları karışmış olmalı. En iyisi bir an önce onları bulmak.
Çocuklar, bu ne telaş böyle?
Abimlere yardım ediyoruz. Biraz da acelemiz var.
Heh, işte oldu.
Teşekkür ederim çocuklar. Kolay gelsin bakalım.
Sana da balıkçı amca.
Çok iyi iş çıkarıyoruz.
Bizim gazete bu.
Bunlar da...
Yanlış sokaklara girdikleri yetmezmiş gibi yarısını da yere düşürmüşler.
Çocuklar, Mehmet ile Zeynep'i mi arıyorsunuz yoksa?
Evet balıkçı amca. Sana gazete getirdiler değil mi?
Evet ama biraz telaşlıydılar. Bir yere yetişmek istiyor gibi bir halleri vardı. Şu tarafa doğru gittiler.
Teşekkür ederiz.
Bu gidişle yetişmek bir yana daha da geç kalacağız.
Kusura bakma Aziz. Yardım etmelerine izin vermeliydim. Seni de zor duruma soktum.
<laughs> Ne kusuru Osman? Senin de bir suçun yok, onların da. Hayrullah amcaya güzel bir hediye göndermek istiyorlar.
Haklısın ama yine de onları bulup durumu anlatmamız lazım.
Hadi o zaman.
Hoşça kal balıkçı amca.
Güle güle çocuklar.
Son birkaç tane kaldı. Bunları da dağıtırsak işimiz bitiyor. Mehmet, gazeteler nerede?
Arkada duruyor.
Hayır, burada yok.
Ne? Nasıl olur? Abim hepsini bağlamıştı.
Mehmet, yok diyorum.
En son sen balıkçı amcaya vermiştin. İyice baksana. Ha, ah. Oh.
Çocuklar, iyi misiniz?
İyiyiz abi.
Ne oldu burada böyle?
Şey, küçük bir kaza yaşadık da.
Ama kazaya kadar her şey çok iyi gidiyordu. Neler yaptığımızı bir dinlese...
Ne yaptığınızdan haberimiz oldu.
Ama sizin ne yaptığınızdan haberiniz yok gibi.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Sizin için belirlediğimiz sokaklara gitmek yerine bizim dağıtım yapacağımız yerlere gitmişsiniz.
<gasps>
Gazetelerin bir kısmını da yerlerden topladık.
Ah!
Sanırım bu kadarıyla da kalmamışız.
Üzülmeyin. Hayali Ömer Efendi bisikleti hemen tamir eder. Sonra da her şeyi yetiştiririz. Mehmet'le Zeynep çok üzgün görünüyor.
Onları böyle görünce ben de üzülüyorum ama bizi biraz olsun dinlemeleri, daha dikkatli olmaları gerekiyordu.
Sizden çok özür dileriz. Her şeyi mahvettik. Hem gazete dağıtımı bitmedi hem de fotoğraf çekecek zaman kalmadı.
Babama sürpriz yapacağız diye heyecanlanmıştık.
Evet, her şey babam içindi.
Teşekkürler ustam. Eskisinden bile iyi oldu.
<laughs> Güle güle kullan Osman.
Hem de çok kısa sürede yaptın Ömer amca.
Sizin yardımınızla bitti böyle hızlıca. Sağ olun çocuklar. Peki bu haliniz nedir? Neden bu kadar üzgünsünüz?
Bugün gazete dağıtımını erken bitirebilmek için abimlere yardım etmiştik.
Ama pek de birlikte hareket edemedik.
Doğru.
Hmm.
İşimiz bitince Aziz abi fotoğraflarımızı çekecekti. Ama bizim yüzümüzden işler daha da uzadı.
Üstelik abimin bisikletini de bu hale getirdik.
Bu arada Aziz nerede?
Size bir sürprizim var.
Aziz abi hadi söylesene.
Sürprizin ne?
Sürprizim bunun içinde.
Nasıl yani?
Siz bisikleti tamir ederken fotoğraflarınızı çektim. Birkaç gün içinde Hayrullah amcaya film hazırlayabilirsiniz.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi? Yaşa Aziz abi.
Yaşa Aziz abi!
Ben de Aziz işten mi kaytarıyor diyordum.
<laughs>
<laughs> Aziz hiç öyle şey yapar mı?
Çok güzel olmuş Aziz. Eline sağlık.
Abi hadi hemen postaneye gidip babama yollayalım.
Ah, postacı geldi.
Biz de size geliyorduk postacı amca.
Yoksa babamdan mektup mu geldi?
Mektubunuz geri dönmüş.
Son yazdığımız mektup Hayrullah Ethem'e ulaşmamış.
Yeni yerleşkenize hoş geldiniz yüzbaşım.
Hoş bulduk yüzbaşım.
Biraz dinlenin isterseniz. Uzun yoldan geldiniz.
Albay Mustafa Kemal bütün kuvvetleri anafartalarda topladıysa dinlenecek vakit yok demektir.
Doğru. Bütün komutanlar asker sevkiyatının çok fazla olduğunu söylerken Mustafa Kemal az bile gelir diye cevap vermiş.
Öyleyse yarın zor bir gün olacak.
Yazıyor, yazıyor. Anafartalar zaferini yazıyor.
Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'i yazıyor.
Yazıyor, yazıyor.
Birliklerin tek bir kumanda altında toplandığını yazıyor. Zafer bizim, Çanakkale bizim.
Yaşasın! Babam dönüyor. Babam eve dönüyor.
Anafartalar Komutanı Mustafa Kemal, bütün kuvvetlerin bir arada olması, birlikte hareket etmesi gerektiğini düşünmüş. İşte bu yüzden Hayrullah Ethem Bey de tümeniyle birlikte Conk Bayırı'na hareket etmiş.
Bu yüzden mektubumuz babama ulaşmamış.
Mustafa Kemal'in öngörüsü yine doğru çıkmış. İngilizler tam da onun tahmin ettiği bölgeden taarruza geçmeyi planlamış. Sonunda askerlerimiz kuvvetlerini birleştirip onları alt etmeyi başarmış.
Mektubumuz geri döndü diye boşuna üzülmüşüz.
Evet, babam olması gereken yerdeymiş.
<laughs>
Babam eve dönüyor öyleyse, değil mi Refik amca?
Çok az kaldı. Şimdi perdeleri örtün bakalım.
Film makinesi.
Aa, film makinesi.
Aa, baksana.
Ne güzel.
Ne güzel değil mi?
Güzel.
Siz babanıza film gönderemediniz ama o size göndermeyi başardı.